Evet arkadaşlar, Doğan maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Doğan'ın şimdi tavanını söküyoruz. Şöyle eski tavanını göstereyim. Yeni orijinal tavan almıştım buna. Kar beyazı sıfır. Şimdi buradan sekmanlarını... Ustacım o sekmanlar bize lazım biliyorsun değil mi? Neyse mi takacağız? Onları da yenileyeceğiz. Ustamız da eski tofaşçılardan zaten. Evet. Tavan döşemesini komple indiriyoruz. Yeni tavanımızı takmak adına. Onu çıkaralım. Nazik davranalım. Dekorlarımıza nazik davranalım ustacım.
Ustacım anasını anlatma.
<laughs> Plastik sökme aparatları var. Yani bu araba Tofaş diye böyle sert davranmanı gerektirecek bir durum yok.
Anasını ağlatacağım şimdi.
Şimdi bu araba serte o kadar çok alışık. Yumuşak davranınca bozulur.
Değil mi?
Oğuzhan Ustam, sosyal medya hakkında ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey.
Tam senlik ama.
Yani.
Sosyal medya mı?
O sosyal diyor, bana göre değil.
Bana göre değil zaten kardeşim. Ne işim var benim? Beni benimle bırak.
Ben Oğuz'a bakınca bir YouTuber'lık hissediyorum. Sen ustam.
Kesinlikle.
Değil mi?
Kesinlikle tam sosyal medya adamı.
Bakayım bir. Tam bir YouTuber edası var ya.
Ben yıllardır aynı filmi izleyip aynı şarkıyı dinliyorum. Hiç moda bana göre değil.
Dükkanı açtığımızdan beri Kurtlar Vadisi ilk 97 bölüm izliyor adam. İstikrarını hiç bozmuyor.
Kurtlar Vadisi izler Müslüm dinlerim. Başka yok.
Bak.
Başka yok.
Ya şuradan bir ses geliyor ya. Şu kapıyı açınca bir ses geliyor.
Kapı açık diye. Tamam işte içeri kapı açınca şeye veriyor elektrik.
E niye o ses geliyor? İptal edelim onu.
Edelim. Onu da edelim.
Ses gelmesin abi ya. Dız dız ses geliyor Oğuz Usta. Anasını ağlattı, arabamın her şeyini söktü.
Gelmiyor mu?
Ekran
O kağıtlar ne ya?
Allah korusun.
Abi tövbe.
Bereket suresi, karınca duası.
Neyse atmayalım onları da, hırsız koymuş onları büyük ihtimal oraya.
Yasin-i Şeref var içinde.
Onlar...
Hırsız nereden koymuş ya? Belki Hacı Baba koydu zamanında, nereden haberim var.
Oğlum 2 yıl o kullandı adam.
Tamam.
Bendeydi. Bendeyken yoktu.
Belki Hacı Baba koydu. Senin haberin yok.
Onları şey yapalım. Bir camiye mamiye verelim. Atmak ayıp olur onları.
Gene asarız.
Hırsızın hadisi şerifini mi dükkana asalım?
Hadis-i şerif hadis-i şeriftir. Hırsızın olmuş ne fark eder? Allah-u Teala sonsuz zamana kadar tövbe kapılarını açık bırakmıştır.
Oğlum benim bu parçalarımı niye atıyorsun böyle bak. Bu araba değerli. Bu araba her şeyden daha değerli.
Evet, tavanımız sökülüyor şimdi. Aşama aşama ilerliyoruz. Orada Mert oyalanıyor. Kesin yine bak. Boş işler midir bak. Ne yapıyor?
<laughs> Fitili söktüm kardeşim.
Nasıl söküldüğüne bak. <laughs> Buraya gel. <laughs> Buraya gel. Burada videolarımı açıyor. Her gün millete işte YouTube Aziz Kancar abone olun. Oğlum zaten bizi bilenler geliyor buraya. <laughs> Kapatma, açık kalsın. Ne yapıyorsun? İçin hala sen de fitilleri mi söküyorsun?
Çıraklık yapıyorum ustama.
Çırak.
YouTuber olsan ustama yardım ediyorum.
<laughs> Senin tek vasfı şunu şundan çekmek mi oldu?
Yoksa ben bunu parçalarım.
Tofaş hakkında ne düşünüyorsun? Kameraya bakarak konuş.
Ben yıkadım bunları.
İnsanları...
Şuraya bakar mısın? Terden öldüm bak.
Arabayı sen mi yıkadın? Vay, lastikleri neyle parlattın? Kolayla mı?
Ya senin parlatıcın vardı, onu döktüm parlattım.
O pahalı olandan mı? <laughs>
Bir de fıs fısla değil. Çöktüm başına, ondan sonra yaptım. Kameradan bakabilirsin.
Neyle? Süngerle mi yıkadın, fırçayla mı? Doğru söyle.
Süngerle kesinlikle.
Doğru söyle.
Kesinlikle sünger. Yer fırçası.
Bak bakarım kamera.
Kesinlikle yer fırçası. <laughs>
Geçen araba fırın boyadan çıkmış, biraz batmış etmiş, gelmiş burada yer fırçasıyla yıkamış arabayı ya. Ya kafayı yedim ya.
Ya dayı yıkasak suç, yıkamasak suç ya.
Bildiğin yer fırçasıyla. O sert. He?
İnsan bir teşekkür eder, arabamızı yıkadım bir şeyde. Bu bizim hayatımızı mahvetti ya zaten. <laughs> Vallahi keşke bulunmasaydı.
Niye oğlum öyle şeyler söyleme. Tofaş, Tofaş. Biraz mahvettiği konusu doğru söylüyor. Bayağı bir mahvetti. Oğuz, şu yanları da çıkaracağız baba. Şunları da sıfır aldım.
Ya reklam yapma kardeşim ya.
Şu yanları da değiştireceğiz. Bunları da sıfır aldık. Oraları falan hepsini halledeceğiz ya. İnşallah mis gibi olacak Tofaş. Evet, aşama aşama BMW'miz de orada. BMW de orada. Yıkandı, o da duruyor. M tamponları ve jantları falan bekliyor. Belki bu videoyu yayınladığımda M olmuştur bu araba ama şu an bu videoyu çekerken M değil yani en azından. Evet, Tofaş olduğu için yani diğer arabaların zor olabilir ama Tofaş olduğu için biraz kolay arkadaşlar. Bunların sökülmesi falan. Şu işte ışıkları falan çıkarma biraz sıkıntı. Aydınlatmayı. Evet, tavanı indiriyoruz şimdi. Bakalım altında neler çıkacak tavanın. Bu arabadan nasıl çıkacak?
40 yıllık 40 yıllık bir şey. Abi işte onun için belirli bir metot uygulanacak.
Kıracağız.
Kıracağız.
Şunu kırdı ya, orta direği kırdı ya.
Kıracağız.
Ya oğlum senin neyine ya?
İş kazası olabilir, ne yapalım ya? İş kazası. Bak bunu nasıl çıkaracağız?
Lan nasıl iş kazası?
Kıracağız mecbur. Kırılmadan bazı şeyler çıkmıyor demek ki, görüyor musun?
Ya bunu kırdı ya.
Ustam neredesin? Osman ustam nerede?
Orta direği kırdı ya.
Çırağını bunu dikiyorlar usta.
Usta çırağını eliyor.
Ya senin var ya. Oğlum bunu niye kırdın? Git bundan al.
Nerede aldınız?
Sanayiden.
Buradan.
Bakkalda var.
Boşver, böyle daha güzel. Ya ne var içinde sanki ya?
Tavanın altı da misa boncuk ha.
Hiç ellenmemiş ya. Aynen. Tavanı da kıracağız mecbur. Döşemeyi kıracağız. Diğer döşemeyi nasıl sokacağız Oğuz? Ben biliyorum nasıl sokacağımızı. Koltuğu sökeceğiz.
Seviyorsun.
Sağ ön koltuk sökülecek. Gir.
Hayır canım, yatıracağız koltuğu, yeter işte.
Çık, girmez.
Öyle de bir girer ki.
Görürsün. Ben iddia ediyorum girmez.
Hadi videoyu çekeceğim ben de bakalım ikisinde de olacak. Tamam çekeceğim.
Çekeceğim mi? Bak koltuğu sökeceğiz. Oğlum niye?
Delirttiniz lan beni.
Belki yapıştırırdık. <laughs> Niye şey yapıyorum? Belki yapıştırırdık biz onu ya.
Başla.
Evet.
Araba da çok güzel.
Bunlar olduğu süre
Ne tarafa gideceksin abla? Abla Halkalı'ya mı gideceksin? Şurada yeşil şapkalılar hepin önünde gidersin. Aynen. Ama nereye gideceksin? Zeynebiye mi meydana mı? Yeşil şapka geçiyor abla. Rica ederim abla. Ne Halkalı'ya nasıl çıkarım dedi abi. <laughs> Ben de dolmuşa yönlendirdim. Yürümesin abla.
tam minibüs muavini olacak adamsın ha.
Abi gel götür.
Aksaray, Aksaray, Aksaray. Hadi bakalım gel şimdi bunu çıkar. Hadi oğlum git ustana yardım et. <laughs> Usta altında kaldı döşeme.
Neredesin abi?
Usta bunu biraz.
Başımıza beladır atacağım.
<laughs> Ato.
<laughs> Kapat yarakayım.
Ato kapı aç.
Allah Muhammed aşkına başımıza beladır.
Yo onu aşağıya koyalım.
Abi sen ne akşam böyle arkadaşlar?
Atma şimdilik atma ya. Bir dur ya. Bir laf dinle ya. Getir bunu altına bak.
Kırsaydın olacaktı.
Tut şunu. Tut.
Kırın diyordun. Ne çok mu güzel?
Altına 22 4 1548 yazıyor. 1548 tarihinde üretilmiş. Bunu ilk Osmanlı üretti. Evet. Tavanın altı. Oğuz şu arkaları da sökelim. Takma arkayı takma, arkaları sökeceğiz.
Arkanın baba getir bu 16-17 anahtar.
Emniyet kemerleri çıkacak değil mi? Ama döşeme değişince çok güzel olacak. Bir de koltuklar silinip temizlenince gerçekten efsane olacak. Zaten bu bayağı biraz kirliydi görüyorsunuz. Bu temizlenmekle de geçmezdi yani. Kar beyazı sıfırını aldık. Buna da bayağı para verdim. 300 lira mı ne verdim arkadaşlar ya? 300 TL mi neydi? Orijinali yan sanayisi vardı ama hiçbir şey yan sanayi olmadığı için bunda yan sanayi olmasın dedik. Bak anahtar arıyor ha bak.
Anahtar yok. Anahtar yok.
Evet bu plakalığı idareten kullanmıştık. Şimdi plakalıkları geldi. Ya bak.
Geldi ve kırıldı.
<laughs> Ulan Mert. Hoppala.
Bu tarafı da. Tamam. Şimdi ver istersen bana, düz takabileceğim mi? Ne demek düz takabileceğim ya kardeşim diyor.
Hayırdır?
<laughs>
Hayırdır ya.
Bu tarafa yanaş. Biraz ortala.
Yok çok.
Heh. Nasıl? Bakayım. İki taraf da eşit ayarlayalım. Eşit, tamam. Şu an tam eşit vallahi, helal olsun sana.
Tamam hayır.
Tamam.
Evet.
Delik var mı? Nerede delik?
Yok, açacağız artık, yapacak bir şey yok.
Yo, şuraya tak buraya. Tak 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 tak.
Bir saniye.
Tamam, eşit. Tamam tamam. Sık sen sık. Tamam. Sağ sola oynamıyor, tamam. Aynen eşit. Orada var mı delik? Denk gelmiyor mu ya?
Yok. Biraz.
Bir saniye kardeşim. He? Tamam, denk geliyor işte, tak. Orijinal tampondaki deliklere taktık zaten. Bas bas bas. Ya sen var ya gerçekten. <laughs> Ya Mert. Videolarda Mert'e düzgün davran diyorlar. Ne diyorsun bu konu hakkında? He?
Bak nasıl kırıyorum bunu.
He?
Nasıl kıracağım bunu?
<laughs> Kırma, düzgün aç. Dur, o açıp öyle tokacak. Sen versene ben açayım Allah aşkına. Bak kıracağım ben hissediyorum.
Var mı yedeği?
He?
Yedeği var mı?
Yedeği yok.
He? Ne diyorsun?
<laughs> Vallahi yok.
<laughs> Ne diyorsun? Açıyorum.
Ne olursun bırak. Sen videoya çek, ben yapayım. Aleykümselam. Evet, Mert Usta sağ olsun burayı kırdığı için. O yanı kapat, kapat o ışığı. <laughs> Parlıyorsun. Biz şimdi emniyet kemerini falan söküyoruz. Buranın plastiğini aldık. Sıfır. O plastiği de takacağız. Tavan döşememizi de takacağız. Bugün İstanbul yağmurlu. Aslında yağmur da dışarıya çıkarmıyorduk normalde de bunları takacağız diye getirdik. Burada şimdi bu arka direklerin şuraların arkadaşlar iç taraflarını, bunları da sıfır aldım. Tavan döşememiz de burada. Bu da keza aynı öyle sıfır. Süper olacak ya tavan döşemesiyle falan. Etiket takımını da tamamlayacağız zaten. Arka plakalık Tofaş'a arka plakalık olmuyor normalde. Biz şurayı biraz törpüledik ettik. Arka plakayı taktık arkadaşlar. Şununla da bir keçeli kalemle boyayacağız plakanı. Siyah olacak. Arka plakalığı takmak istiyorsanız biraz görüntüden ödün vereceksiniz. Yani direkt kitap gibi oturmuyor. Çünkü Tofaş'ın arka hep plakalık müsaade etmiyor. Evet, yeni Şöyle önü göstereyim. Güzel oldu. Tofaş, Opar, Ormak. Şimdi ne yapıyorsunuz burada oğlum?
Polonyalı birisi varmış da kafası.
<laughs>
Ondan bahsediyoruz.
Yalan makinesi hakkında konuşuyorduk.
Batuhan hakkında mı konuşuyorsunuz? Yalan makinesi dediniz de.
Benim hayatta yalan konuşmaz hayatta.
<laughs> Hiç yabancı gelmedi. <laughs> Hiç yabancı gelmedi.
Tanımazsın kuzeni.
Adamın niye günah vermiyor? Ne yalanı?
Nereye çıktı kız kanka?
Yedi lan.
Evet arkadaşlar, Tofaş'ın koltuğunu söktük. Bakın alt halısı var ya, pırıl pırıl. Tertemiz ya. Vallahi. O ilk poşetleri duruyor. Görüyorsunuz değil mi? 95 yılından kalan ilk poşetleri, şu altının poşetleri hepsi duruyor yerinde. Her şey yerli yerinde. Evet, Tofaş'a devam ediyoruz. Şimdi arka koltuğu da söküyoruz. Şu yan döşemeleri takmak adına. Arka koltuğun da altı böyle. Çok şükür ya, arabamız turşu olmadığı için öyle orayı burayı sökelim yenileyelim derdimiz yok. Altı hala mis gibi. Söktüğümüz her yer güzel çıkıyor. Evet. Tavan döşemesini de göstereyim. Yeni tavan döşememiz burada. Kar gibi. Sıfır yeni tavan döşemesi de gelecek. Arkadaşlar şimdi video esnasında abi onu da değiş, bunu da değiş, şunu da değiş demenize gerek yok. Hepsini zamanla, zaten gözümün gördüğü her şeyi zamanla değiştiriyoruz. Onları da halledeceğiz. Şimdi burada aydınlatma grupları var. O aydınlatma gruplarını yerine takıyoruz. Bunları biraz sıkıntı, bunları değişmek. Ama hallolacak, hallolmayacak şeyler değil. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz böyle etiketlerimiz var. Şimdi Tofaş'ın içini toparladık. Bu etiketlerimizi yapıştıracağız. Motor içi etiketlerini motor temizliği vesaire yapıldıktan sonra takacağım. Böyle kokumuz da var. Bu kokuyu da yapıştıracağız. Şimdi böyle etiketleri gördünüz. Arka cam etiketlerini, yan cam etiketlerini falan hepsini. Etiket takımı yine şöyle İnstagram sayfasını da göstereyim etiket takımını. Buradan takip edebilirsiniz. Ön göğsümüze böyle havlumuz, ekipman çantamız falan. Bunların hepsini şimdi yapıştıracağız yerli yerine. Peçeteliğimizi de koyacağız. Devam. Şimdi içini göstereyim sizlere. Tavan döşemesi komple yerine geldi. Bakın kar gibi bir tavanımız oldu.
Tertemiz. Adeta yeni fabrikadan çıkmış gibi oldu tavanımız. Koltukları yerine taktık. Şöyle göstereyim. Bu tarafında mis gibi. Şimdi stickerları takmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, tamamladık. Bu stickerları da yapıştırdık. Süper benzin, Selenya'ya ve garanti etiketini yapıştırdık. Şöyle bagajı da göstereyim. Hidrolik direksiyon ve Ormak yazısını yapıştırdık. Şurada trafikte sorumluluğu paylaşalım yazısı. Burada da acil servis yazısını hepsini yapıştırdık. Ön tarafı da göstereyim. Kokumuz, işte töp yapılmıştır yazılarımız ve ön plakalığımız da böyle oldu. Bir iki Instagram hikayesi attım. Herkes şunları <laughs> sormuş. Arkadaşlar bunları hemen şimdi siyah ile değiştiriyorum. Merak etmeyin. Siyah vidalarla değiştireceğim. Bir Tofaş videosunun daha sonuna geldik. Tofaş videosunu çok istiyorsunuz, çok istiyorsunuz. Böyle bir bölüm attık. Devam edecek. Eksikleri hala yok mu? Bana göre çok eksikleri var. O eksiklerini de tamamlayacağız. İnşallah Tofaş'ımız çok güzel bir hal alacak.